Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Hoca. Bugünkü konumuz tamsayı çeşitleri temel kavramlardan. Size bir not bırakmak istedim. Umarım siz de kendinize inanıyorsunuzdur sevgili arkadaşlar. Şimdi geç, konumuza geçmeden önce buradan önemli bir bilgi verelim. Buradan muhakkak soru karşınıza çıkar sevgili arkadaşlar. Yoruma dayalı sorular bizim için önemli. Şimdi konumuza şöyle bir giriş yapalım. Önce konunun bilgilerini vereceğim. Dikkat etmeniz gereken yerlerin notlarını çıkaracağız burada soru çözerken ve onun üstüne örnek sorularla konuyu tamamlayacağız. Şimdi değerli arkadaşlar, tam sayı çeşitleri biliyorsunuz ki temel kavramlar bölümünün içinde tek sayıları biliyorsunuz. E, nelerdir bunlar? Eksilerden itibaren gelir. Eksi üç, eksi bir, eksi beş şeklinde sonsuza gider. Aynı zamanda bir, üç, beş diye artı sonsuza doğru gider. Çift sayılar nelerdir? Çift sayılar da aynı şekilde tam sayılar bu arada. Tam sayı, bu da tam sayı. Şimdi değerli arkadaşlar, bunlar da yine eksilerden gelecektir. Eksi altı, eksi dört, eksi iki, sıfır, iki, dört, altı diye artı sonsuza doğru gidecektir. Peki bunun üstüne konuşacağımız kurallar var. Bunları hemen bir dile getirelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, toplamında veya farkında şu ifadelere dikkat etmek zorundayız. Hemen belirtelim. Burada aklınızda bunu tutmanız lazım. Önemli olan kısım odur. Tekle tekin toplamı veya farkı daima çifttir. Çiftle çiftin farkı veya toplamı daima çifttir. Zıt durumda ise sonuç tektir. Bu bir. Burayı bir ayıralım. Daha sonra geldik çarpma bölümüne. İşin içine bir tane çift girmesi sonucu daima çift yapacaktır. Buraya dikkat edin. Önemli olan burada aklınızda tutmanız gereken yer burasıdır. Tekle tekin çarpımı tek, çiftle çiftin çarpımı çift, çiftle tekin çarpımı çifttir. Burayı da bir kenarda tutalım şimdi. Ve sonra şundan bir bahsedelim. Sevgili arkadaşlar, burada toplama çıkarmadan bahsettik. Burada çarpmadan bahsettik. Peki dört işlemde bölme yok. Hemen buraya bir not düşmek istiyorum sizin için değerli arkadaşlar. Bu not nedir? Buna dikkat edin. Karşınıza geldiği zaman bölmede netlik yoktur. Hangi anlamda? Teklik, çiftlik anlamında. Kesinlik yoktur yani. Örnek verecek olursak mesela altı çiftli sayı, iki de çiftli sayı, çifti çifte böldüğümüzde sonuç ne çıktı? Tek çıktı. Diyemiyoruz ki çifti çifte böldüğünüzde çift çıkar veya tek çıkar. Gösterelim. sekizi ikiye böldünüz bu sefer. Çifti çifte böldünüz. Sonuç dört çıktı, çift çıktı. Yani bir çift bir tek çıkarken bu arkadaşlar o zaman nettir diyemeyiz. Çünkü bölmede netlik yok. Ne yapacağız hocam bölme gelince? İşlemi Notumuz düzenleyeceksin. Düzenledikten sonra götüreceğiz. Bildiğimiz kurallara çekeceğiz. Şimdi bu bölümü de tamamlayalım. Gelelim şimdi kurallarımızdan bir tanesine daha bahsedelim. Şimdi normalde böyle bir kuralımız var genelde. Fakat bunun üstünde konuşacağımız durumlar var. Taban tekse tek, taban çiftse çift denir. Peki bunu bozan, ya bu ne zaman geçerli? Onu konuşalım önce. Bu durumun geçerli olması için n pozitif tam sayı olmalı. Tamam, bu o zaman geçerlidir. Peki bozan durumları konuşalım. Önemlidir. Bozan durumlar nelerdir hocam? Onlardan bahsedelim hemen. Şimdi sevgili arkadaşlar, n sıfır değerini alırsa dikkat diyorum. Çünkü bizi buradan düşürecekler, bu bir. Nasıl yani hocam? Bir sayının sıfırıncı kuvveti söz konusu olduğunda sonuç daima birdir ve bir nasıl bir sayı? Tek. Taban tekse tek, çiftse çift mevzusu bozuldu. Buna dikkat et. Birincisi buydu. İkincisi, dikkat etmemiz gereken durumlardan birisi nedir? N negatif değer alırsa yine dikkat diyeceğim. Ve onu da izah edelim. Düşünün ifadenin üssü negatif değerler aldığını. Taban tekse tek, çiftse çift olayını bozar. Neden? Çünkü burası bir bölü t üzeri n gelecektir. Üslü sayının kuralları gereği. Burası da bir bölü ç üzeri n gelecektir. E, rasyonel oldu. Rasyonel ifadede netlik yok idi. Buna dikkat edeceksiniz. Şimdi birinci bölümün notları bunlar hatırlattığımıza göre ve ben soruları yorumlarken çözerken de burada bahsettiğim ifadelerden soru çözümü yapacağım. Ve gelelim bir de ikinci bölümüne. Bu konunun ikinci bölümünde e, negatiflik, pozitiflik inceleyeceğiz. Negatif, pozitif durumuna bakacağız. Neden bu konuya girdiğini de söyleyecek olursak. Şimdi x küçük sıfır dediğinde sen bunun negatif değerler aldığını biliyorsun. X büyük sıfır dediğimizde de pozitif değerler aldığını biliyoruz. Peki burada neden önemli? Bir not verelim buraya yine. Arkadaşlar tek ve çift kuvvetten dolayı bu konuya girmiştir. Kuvvet özelliği diyelim. Sebebi şu: tabanı negatif olan ifadelerde kuvvet önemlidir. Çünkü eksi a üzeri n üslü sayı özelliğidir. Bu n eğer tek değer alırsa sevgili arkadaşlar sonucumuz eksi a üzeri n olur, yani negatif olur. Teklik çiftlikten kastımız da bu. Eğer bu n değeri çift değer alırsa a üzeri n'e döner, yani pozitif olmuş olur. Konuya girme sebebi de budur arkadaşlar. Buraya da bir çözüm notu atacağım. Bu tür soruların çözümünde varsa, varsadan kastımız nedir? Onu dile getirelim. Şudur. Çift kuvvetten başlanır. Niye hocam? Çünkü üstte de belirttiğim gibi çift kuvvet sonucu daima pozitif olacaktır bu soru tiplerinde. Kuvvetten başlanır. Taktik bu. Yoksa hocam ne yapacağız? Yoksa ihtimaller düşünerek, bakın soruda çift kuvvet yoksa dört işlem, işte çarpma ve bölmede biliyorsunuz ilk derste bahsetmiştik işaretlerden. Aynı işaretlerin çarpımı pozitif, farklı işaretlerin çarpımı negatif olduğunu biliyorsunuz. Bunlara dikkat edeceğiz. Bölümleri de aynı şekilde geçerli olmak üzere. Çarpma bölmeye, yani yoksa dört işlemden çarpma bölmenin ihtimallerini bu soru tipine göre değişir. Fakat böyle aklınıza gelmesi için söylüyorum. Yoksa dört işlemlerden ihtimaller düşüneceğiz. O işlemi sağlatan ihtimaller düşünülerek soru çözümü yapılır diyelim. Şimdi buna bir örnek vereyim, öyle geçelim sorulara. Mesela şöyle düşünün. Elinizde A üzeri beş çarpı B çarpı C küçük sıfır diye bir durum var diyelim. Peki ben bunu çözerken, yorumlarken bakın şu an beni yönlendirecek bir herhangi bir çift kuvvet yok. O zaman ilk birinci durumdan bahsedeyim. Birinci durumda bu eksi olursa, bu eksi olursa eksi eksinin çarpımı ne olur? Artı olur. Buna pozitif düşmek gerekir. Ondan sonra ikinci bir durumdan bahsedecek olursak, çünkü bizi yönlendirecek bir şey yok. Bu arkadaş eksi, bu arkadaş artı olursa ikisinin çarpımı negatif olur. Bu arada tabii şurayı düzelteceğim hemen. Orada işlemde yanlışlık yapmayalım. İkisinin çarpımı pozitif olur. Bu arkadaş da eksi olacak. Negatife düşürsün. Çünkü eksi eksinin çarpımı artı, eksiyle çarpımı eksidir. Buranın çarpımı eksi. O zaman buraya artı düşer. Bu ikisi artı olduğu zaman artı ile artının çarpımı artı olacaktır. Ve aynı zamanda negatife düşmesi için buraya eksi olur. Üçüncü durum. Peki neyi almadık? Bu artı, bu eksi çarptık. Şu an negatifiz. Negatifte kalması için buna artı düşmesi gerekir. Şimdi birinci durumu göz, göz önünde bulundurduk. Dördüncü duruma kadar geldik, baktık. Çünkü bu ikisini çarptım pozitif, bununla çarptım eksiye düşürdüm. Bu ikisini çarptım pozitif, bununla çarptım eksiye düşürdüm. İkinci durumda doğru. Şıklarda artık hangisi varsa bakın bu, bundan bahsediyorum. Yani bütün ihtimallere dikkate alacağız. Bize kesinlikle daima doğrudur soruları geldiğinde de bu ihtimaller ön plana çıkıyor. Birinden birini eksik alırsanız soruyu yorumlarken sıkıntı çekebiliriz. Peki bu ikisini çarptık yine pozitif, buna çarptık negatife düşürdük.
Yine bunların yani yerlerini değiştirdiğimiz dört tane doğrusu var mesela bu örneğin. Demek istediğim bu. Şimdi gelelim hemen sorularla devam edelim sevgili arkadaşlar. Sorularımızda şöyle başlarsak temel kavramlar konu pekiştirme testi diye. Şimdi birinci soruya baktığımda A, B ve C tam sayıdır. Tanımı gereği herkes şu an ne oluyor? Tek de oluyor, çift de oluyor. Peki bu işlemi bana çift. Burada ayıklama sistemiyle çözüm yapacağız bakın bu konularda. Nasıl yani hocam? Burası yedi A eksi üç B çiftmiş. E sen bunu sağlatmak için ne yapmalısın? Şundan bahsedelim. Peki hocam buranın çift olduğunu biliyorsam şöyle bir durum var mı? Tekle tek gelirse çarpımı tek, tekle tekin çarpımı tek, tekle tekin farkı veya toplamı çift. Bu bir. İkincisi bunların ikisi de çift değerler alabilir. Tamam. Gelelim şimdi buraya. Orayı ben ne yaptık? Açık seçik yazdık. Şuraya geldim. iki A eksi beş C bu da çift olacakmış. E burada katsayısından ötürü A'nın ne olduğunun bir önemi yok. Burada daima çifttir. Çiftle ne toplanırsa sonuç çifte gider. Mecbur çift. O zaman bu banko çift gelmek zorunda. Bak şu an C'nin çift olduğu durum netleştiği için yukarıda herhangi bir yer var mı? Beni sileceğim. Yok şu an. Devam ediyorum. Şu kısma geldim. Bu kısmı da B artı üç C'nin tek olmasını istiyorum. Buradan C'nin çift olduğunu bulduğum için şuranın çarpımının sonucu da çift olur. Çiftle o zaman tek toplanırsa teke gider. B netleşti. Hemen bulduklarını bir kenara yaz. B tekmiş. C yukarıda çiftti. Peki B'nin tek olduğu durumda A'nın bu B'ye çift gelme ihtimali yok. Onu sildik. O zaman B tekse A da tek çıkmış oluyor. Peki bunun akabinde sorularımızı aşağıdan yorumlayalım. Hangisi daima çifttir diyor. Bakalım şu üstlerin bir önemi yoktur. Pozitifken sildik. Bu nasıl bir ifadeydi? Tekti. Bu nasıl bir ifadeydi? A sayımız tek, B sayımız tek, C'miz de çift çıkmıştı. İki tekin toplamı çift yapar, bir çiftle buluşur, çifte gider. Peki burada bu ihtimale baktık. Şuraya geldik. Birincisi şu an doğru geldi. İkincisine geldiğimde hocam A'nın tek olduğunu biliyorum. Üstüne konuşmuyorum şu an. Aman ha dikkat. Bakın A'nın tek olduğunu biliyoruz. B'nin de tek olduğunu biliyoruz. Tekle tekin toplamı çift diyeceğiz. Yalnız burada bir duracağız. B ve C şu an tam sayıdan dolayı eksi artı ihtimalleri de var. E, bir sayının bak daima diye sorma sebebi zaten bu. Burada ben bir dururum. Niye? Beni buradan düşürdüler. O yüzden bunu silerim. Çünkü eksi aldığı durumda netlik kaybolur. Gelelim peki şuraya gelelim hocam. A ile B'yi çarpmışlar. Tekle tekin çarpımı tek biliyorsunuz. Tekle çiftin toplamı teke gider. Zaten aradığımız bir şey değil bu. Yalnız bir olmuş olur. Gelelim bir diğer soruya. Şimdi A, B ve C reel sayı. N bir tam sayıdır. Yani yine N'in burada arkadaşlar Tek de olma ihtimali var, çift de olma ihtimali var, negatif de olma ihtimali var. Bilmiyoruz ama buradaki işaretleri değerlendirerek çözeceğimiz bir soru. Ben n tek olursa diye inceleyeceğim. N tek olursa sadece çift olduğu durumda tabii söz konusu ama n'i bir tek olarak kontrol edersek tekle tekin toplamı çift olur. Bir sayının kuvveti çiftse burası her zaman artı olur. E peki A üssü çift ise artı olur. Buraya geldiğimde tekle çiftin toplamı teke gider. Üssü tekse B'ye ne vermem lazım? Pozitif verdim. Şimdi B'yi pozitif buldum. A'yı da buradan pozitif bulduk. Şimdilik sağlamıyorsa değiştiririz. Peki ben üssünün önemi yoktur diyemiyorum. Çünkü ha, şuna dikkat edelim. Tek, tek almıştık. Konuşalım. Tekle çift tek yapar. B'si artıydı. Burada artı da kalır. Peki artıyı neyle çarparsan eksiye düşer? Buranın eksi olması lazım. Peki sağlıyorum bakalım. Bu tek koyduğumuzda burası çiftti. E, üstü tek geliyor. Oluyor güzel. C'yi de eksi buldum şu an arkadaşlar. Ve devam ediyorum. Burayı da sağlarsa işim tamamdır. Artı artı eksi sağladı mı? İki artının çarpımı artı eksiyle çarpımı negatif sağladı. Yani ilk kontrol ettiğim n'in tek olduğu ihtimalde sağladığına göre n'i çift olarak da siz kontrol edin. Bunların sadece yorumları değişecektir. Çünkü bak her halükarda buraya ne koyarsam koy. Şurada tek var. Şurada çift var. Sonuçta bu n'e tek koyduğumda burası tek olur. Burası çift olur. Buraya çift koyduğumda bura tek olur. Bura çift olur. İşaretin sıralaması veya yorumu değişir. Burada onu da kontrol etmenizi öneririm. Ama ben artı artı eksiği buldum. Adana diyorum. Devam edelim üçüncü sorumuzla. Burada yine üçüncü sorumuzda sevgili arkadaşlar ön, önce verilen ifadeleri bir sağlatmamız gerekir. Buranın tek olduğunu söylemişler. Bir de dört A eksi B'nin çift olduğunu söylemişler. Nerede kolaylık görüyorsun? Şu an burada bir kolaylık görmüyorum. Ama burada görüyorum. Katsayısından ötürü burası daima çifttir. Çiftle ne toplanırsa çifte gider. Çift. B çift olduğunu görüyorsam burayı da çift yapar B. Çiftle ne toplanırsa teke gider. Tek. Ayıklama sistemim bitti. A tekmiş. B'si çiftmiş. Bunu tespit ettikten sonra kesinlikle doğrudur'u arayacağız. Peki bakalım tekle tekin çarpımı. Şuraya tek koyduk. Tek oldu hocam. Ben altına değer, verdiğim değeri yok koyayım. Üstüne de sonucunu yazayım. B zaten her halükarda çift idi. Çarpımı da çift gelecektir. Sonuç çift tek zıt durumda teke gider ve adam da tek demiş. Doğrudur. Bunu kesinlikle doğrudurun içinde alabilir miyiz? Bakacağız. Şunları da inceleyelim hemen. A sayısı tekmiş. Tekle tekin çarpımı tek, B de çiftmiş. Tek çift teke gider zıt durumda. Adam çift diyor. Öldü bu. B üzeri A tektir. Kafadan öldü. Çünkü yukarıda tam sayı diyor. Bunların eksi olma ihtimalleri de var. Aa, şundan yanılma. Mesela B çiftmiş zaten ama bu üstünün negatif olma durumu da var. Bu da patates oldu. Gelelim şuraya.
Şimdi her halükarda işin içine bir tane çift girmesi B'nin sayesinde burayı çift yapıyor sevgili arkadaşlar. Çift tekle buluşursa teke gider. Ama bu adam demiş ki çift. Bu da patates oldu. Gelelim şu üstün önemi yoktur. A'sı tekti. Bu nasıl bir sayı? Çift, çift, tek, tek olur zıt durumda ama bu çift demiş. Bu da öldü. Demek ki A'dan yana değerlendirdik. İhtimali değil durumu. Yani cevap Adana bu kadar yani. Gel. Tam sayı diyor. Okey. İçler dışlar çarpımını yapıyorsun. Bölmede çünkü netlik yoktu sevgili arkadaşım. on çarpı C artı bir. Beni şu C'nin ne olduğu şu an hiç ilgilendirmiyor. Hemen kaçamak yapıyorum oradan. Katsayısından ötürü burası daima çifttir. C ile ilgili bir şık varsa eğer ele gitsin. Kafanı bile orada bulandırma yani. C çünkü net gelmez. Bu işlemin sonucu ne oldu? Çift oldu. Onu ayıkla ve aşağıya çek. Devam edelim. Buranın sonucu çiftmiş. Bu nasıl bir sayı? Çift bir sayı. O zaman buradaki ifadenin bir altı ile toplanıp çifte gittiğini öğrenirse burası da çift olmalı. Şimdi ayıkladığım yeri aşağıya tekrar alıyorum. üç A artı B eşittir çift olmalıymış. Bunu sağlayan durumlar ya tek tek ya da çift çifttir. Çünkü biliyorsunuz çiftle tekle tekin çarpımı tek tekle toplarsan çifte gider. Ya çift çifttir. Bu şekilde zıt durum gelemez. Peki A tekse B tek, A çiftse B çift şıkları doğru olacaktır. Peki bakalım. Burada görüyorum bir tanesini. A çift ise B de çiftmiş. A tek ise B tek yok. A tek ise B tek. Maalesef bunlar da öldü. Cevabım Ceyhan olur sevgili arkadaşım. Ayıklaya ayıklaya çözeceksin bu soruları. Devam ediyoruz diğer sorularımızla. Sıradaki sorumuz geldi önümüze. Hemen ayıklama sistemine geçiyoruz. Burası katsayısından dolayı çift nedir? Tek. Çift tek zıt durumda teke gider. Demek ki x çarpı y artı altının tek olması lazım. Bu nasıl bir ifade? Çift hocam. Buranın o zaman zıt olması lazım. Tek. Çarpmada tek ne zaman gerçekleşiyordu? Tekle tekin çarpımında. X de tek, Y de tek. Edirne'yi yapıştırdık beşinci sorumuzda. Gelelim altıya. Bunun zor sorusu ne zaman olur arkadaşlar? Burası tek sayı verildiğinde çiftken iş kolaydır. Şöyle bölme netlik olmadığından ötürü bunu hemen eşitliyorum. Burası katsayısından dolayı bura çifttir. Ama Z'yi bilmiyoruz. Tek de olabilir çiftte. Ama burası katsayısından dolayı yine çifttir. Şimdi çiftle ne toplanırsa sonuç çifte gider. Çift olmalı. O zaman buranın katsayısından ötürü Y'nin çift, banko çift çıkması lazım. Kesinlikle doğru olan Y'nin çift olmasıdır. Şu X'le Z hakkında bir fikrimiz yok. Tanımı da zaten pozitif tam sayı diyor ama tek de olabilir, çift de olabilir şu an tanım gereği her şey. Ben Y'yi çift buldum. Yapıştırıyorum yine Edirne'de. Geldik buradaki soruyu ayıklayalım bakalım neler oluyor. Şimdi değerli arkadaşlar burada Şu ifadelerin tek olduğunu söylemişler. Bak ben buradan yakalıyorum bir şeyi. Görüyor musun hemen? Tek yazdım. Ne hocam? A'yı bilmiyorum ama katsayısından dolayı burası çift. Tek lazım. Banko buldum bak bu. B'nin tek olduğunu bir kenara koy, gözünün önünde dursun. Sonra gel öbürünü ayıklayalım. B üç B artı C eşittir. O da tek olacakmış. Peki ben B'yi tek bulduysam tekle tekin çarpımı tek. B, C'ye çift düşmeli. C'yi de buldum o zaman. Onu da bir kenara yazıyorum çift olarak. Çarpımı da çift olur mu? Zaten oluyor işte gördüğünüz gibi. İse aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur diye bir soru gelmiş. Ne yapacağız bakalım. Şimdi A üzeri C çifttir. A'yı ben şu an biliyor muyum sevgili arkadaşım? A'nın ne olduğunu. Doğal sayı diyor bu arada da. Eksi gelme ihtimali yok ama sıfır gelme ihtimali var. Bunu bir eleyelim çünkü A hakkında bir fikrimiz yok. Adana'yı götürdük. Geldik buraya. B üzeri A tektir. B tek bir sayıydı. C nasıl bir sayıydı arkadaşlar? Pardon, A demiş bu arada. A'nın sıfır olma ihtimali var. Bir sayının sıfırıncı kuvveti tektir. Okey, doğruladı. Diğer alacağı durumlarda da pozitif değerler geleceği için üssün önemi yoktur. Bakış açısıyla bakıp taban tekse tek. O da tamam. Şu an B bize doğruyu gösteriyor ama yine de in, inceleyelim. Buranın çarpımını bilmiyoruz. A'yı bilmiyoruz çünkü ele gitsin. O zaman böyle bir bilmediğin bir şaibe varsa elersin. A'yı bilmiyorsun, elersin. Burada B çarpı C şu an nedir arkadaşlar? Çifttir zaten. A'yı bilmesen de sonuç çifte gidecek ama adam tektir diyor zaten. Bu da ölüyor. Yani Bursa doğru oluyor içlerinde. Devam edelim. Bir şuraya bir not verelim. sıfır faktöriyel ve bir faktöriyel daima tektir. Sonuçları bir çünkü. iki faktöriyel ve sonrasında yazamadım, hemen şurayı düzelteyim. Çünkü bunları not aldığınız için daha düzgün yazalım. iki faktöriyel ve sonrasında gelen bütün faktöriyelli sayılar çifttir. Güzel. Tamam hocam. En doğal sayı diyor. Eğer en doğal sayısı sıfır alma ihtimali var sevgili arkadaşım. İfadelerinden kaç tanesi kesinlikle tektir diye sormuş. Şimdi ben bunun sonucunu sıfır aldığı zaman veya bir aldığı zaman tek olduğunu biliyorum. Tamam, teke gitti ama daha sonra ikiden büyük değerlerde ne oluyor? Kesinlikle ifadesi var, bozuluyor. Bunu bir öldür. Buraya yine geldim, sıfır aldığında sonuç bir faktöriyelden bir teke gider. E tamam sağlar ama bir, iki, üç gibi değerleri almaya başladığında da çift gelecek. iki faktöriyelden büyük gelecek. Bu yüzden burası da hem teke hem çifte gider. Eledik.
Şurada geldim. N'in değeri sıfır iken bak şuraya hemen izah edelim. iki üzeri sıfır artı bir. Bir sayının sıfırıncı kuvveti tekti. Bu da tek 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 çifte gitti. Zaten adam kesinlikle teki soruyor. Bunu da bir eleme. Öyle bir ihtimal var çünkü. Üstler pozitifken bir önemi yoktur. Bu n dediğimiz sayı işte doğal sayı olduğunda alacağı değerlere bağlı bir, iki, üç n geldi. N tek olduğunda sonuç teke gider. Çift olduğunda sonuç çifte gider. Bu yüzden bu da knockout oldu. İnşallah biri gelir. Ha şu kat sayısından dolayı çiftmiş. E bu da tek bir sayı. Çift tek teke gider. Banko bir tane bunu buldum. Yani cevap Adana olur. Devam edelim. Dokuzuncu sorumuzda bir işaret sorusu gelmiş sevgili arkadaşlar. Üssü şu an beklemede kalsın. Ben çift kuvvet arıyorum bu soruda. Aha buldum. bir. Burası daima artı. B'ye artı demedim. Yuvarlak içine alıyorsam buraya artı diye konuşuyorum. Burada da var iki. Şimdi yürüyelim. Artıyı neyle çarparsanız eksi olur. A'sı eksi çıktı. Yaz bir kenara. Net olan yeri. Peki A'sı eksi ise şurada üssü sadece takla atmasına sebep olur. Yine hala eksi de kalır. Eksiyle ne çarpılırsa artıya döner. B de eksi olmalı. Onu da yazdım. Daha sonra C'yi netleştireceğiz. Artıyla neyi çarparsam sonuç artıya gider. Hocam şunun bir önemi yok mu üstünde? bir bölü C olur. Bir şey olmaz oraya. Bu C'ye ne gelmesi lazım? Artı gelmesi lazım. C ile artı diye bulduk. Sevgili arkadaşlar, eksi eksi artı ile işi bitiriyoruz Bursa. Devam edelim. Bir diğer sayfamıza geçelim. Evet, yine bir çift kuvvet arıyorum. Çünkü işaret sorusu. İşte buldum. Burada var bir tane. Burası daima artıdır. Artının neyle bölümü artıya döner? Artıyla. C'yi netleştirdim. Artı şeklinde yazdım. C o zaman artıysa burada kuvvetinden dolayı da bir sıkıntımız yok. Artıdayız. Buranın banko eksi olmalı. üçün sayesinde zaten üssü de sağlar. B'nin de ne olması lazımmış? Eksi olması lazımmış. Peki B, buraya gelelim. B kuvvetinden dolayı eksi yazıldığında sonuç eksi diye çıkar. Eksi neyle çarpılırsa negatife düşer. Artı ile hocam A da artı diye netleşir. Şimdi artı eksi artıyı arıyorum sevgili arkadaşım. Nerede görüyorum? A sayısı, tekrar burayı bir daha kontrol edeyim hızlıca. Buradan başladım. Bir sayının çift kuvveti daima pozitiftir. Pozitifi neye bölersek pozitif olur. C'si pozitif. Tamam. Şimdi tekrar geldim. Ben netleştirdiğim şeyden yürüyorum. C'den yürüyorum. C'si artıysa B'si ne olur? Eksi olur. Onu da netleştirdim. Daha sonra geldim buraya B'yi gördüğüm yere eksi yazdım. Eksiyle ne çarpılırsa negatife düşer. Artı. Artı, eksi, artıyı arıyorum. Artı, eksi, artıyı aradık. Edirne olmuş olur.
Gelelim on birinci soruya. on birinci soruda bunlar negatif olduğu aşikar, sıfırdan küçük verilmiş. Olduğuna göre aşağıdan hangisi daima pozitiftir diyor. Şimdi arkadaşlar bütün eksilerin toplamı negatif değer verir. Adana gitti. Eksi ile eksi eksi çarpıldı, artı oldu. Eksi ile çarpımı eksi de kaldı. Bu da gitti. A'nın eksi olduğunu biliyorum. İki eksili ifadenin toplamı her zaman eksidir. Doğru mu? A'nın eksi olduğunu biliyorum. Buranın toplamı da içeride eksi. Eksi ile eksinin çarpımı artıya gider. Daima pozitif ifadelerinden birisi geldi. Şunu da kontrol edelim. İki işaret eksiyle çarpımı eksiye bölümü üç. Üst taraf artı, buraya eksi olur. Zıt durumda sonuç negatif olur. Bu da gitti. Şu ifadeyi kontrol ediyorum. Şurada bunları bir araya taşırsak A eksi B eksi C küçük sıfırı hala görüyorsunuzdur burada da. Edirne'de gitti. Geldik. Yani cevabımız Ceyhan olacak. Son sorumuz mu? Evet, son soruya yorumlayalım ve işimizi bitirelim. Şimdi değerli arkadaşlar A, B, C tam sayı denmiş. Burada çift kuvvet var mı? Var. Şurası her zaman artı. A'ya demiyorum. Artı, o zaman C de artı olmuş olur. C'nin artı olduğunu bir kenara koydum. A'nın net olduğunu söylemiyorum. Bak kuvvetinden dolayı burası. Gel buraya, B kare var burada. Burası da daima artıdır. Artı bununla çarpılsın ki eksiye düşsün. A da netleşti şu an. Negatif oldu. Üssü de zaten bize temin eder bunu. Geldim buraya artıyı yazdım. B'nin de artı olması gerektiğini görüyorum. B de buradan artı değerini aldı. Eksi artı artıyı bulmalıyız sevgili arkadaşlar. Nerede görüyorum? Ceyhan'da görmüş oluyorum. Evet değerli arkadaşlar. Şu soruya bir daha bakacağım tekrar. Çünkü çok fazla karışık şeyler yazdım da orada bir şey atlamış olmayalım. Şu soruyu tekrar gözden geçireyim. Bulduğumuz değeri netleştirelim. Kırmızı kullanarak yazayım görmek için. Şimdi çift kuvveti yakaladım ve buraya artı dedim daima. Sonra bunun da artı olması gerekiyor. Bu tamam. C'yi artı olarak yazarsam artıyı neyle çarparsanız eksiye düşer. Eksiyle B'yi de eksileştirdik. Tamam, o da tamam. Sonra B'yi yerine yazdım. Üstünden dolayı zaten eksi de kalır burası. Eksiyle neyi çarparsak negatife düşer? Artıyı. Yani burada da bir problemimiz yok. Yani doğru cevabımız artı, eksi, artı şeklinde olacaktır. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzu da burada sonlandırıyorum. Hepinizi seviyorum. Çalışmayı ihmal etmeyin. Muhakkak arkadaşlar güzel yerlere geleceğiz inşallah hep beraber. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Videoları beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Kanalımıza abone değilseniz, ilk kez izliyorsanız da lütfen sevgili arkadaşlar abone olunuz. Teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.